Felsefe nedir, ne işe yarar? Hep sorulur bu soru. Ama ne olduğunu bilmeden ne işe yaradığını da doğru dürüst bilemeyiz. Bu bakımdan ne olduğu çok önemli. En basit söylenecek şey bir bilgi alanıdır felsefe. Bilginin, bir tür bilginin, bir çeşit bilginin ortaya koyduğu bir alandır. Ama ne özellikle bilgiler, ne özellikle sorular soruyor ve cevaplar veriyor. Felsefenin sorduğu en önemli sorulardan biri, belki en önemli sorusu nedir? Bir şey ne olduğu sorusudur. Ve bu tabii ki e, hakkında ne olduğu sorduğu şeylerin varlıksal farkları bunun cevabının da nasıl verile, verilebileceğinde farklılıklar yaratır. Bir örnek ta antik çağdan beri Platon'un Menon diyaloğunu okuyanlarınız bilecektir. Orada diyalog şöyle başlar. Erdem öğretilir mi? Yoksa doğa vergisi midir? Yoksa yapa yapa mı edinilir? Diye bir soru soruluyor. Sokrates'in tepkisi ne oluyor? Sokrates bir şeyin ne olduğunu bilmeden bunlara nasıl cevap verebiliriz diye cevap verir ve erdem nedir sorusuna dönüşür. Çünkü bir, bir huyun oradaki ifadesiyle bir özelliğin erdem mi yoksa erdemin tersi mi, kötülük mü olup olmadığını bilmek için erdemin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü bunu bilmeden ne dersek diyelim her tarafa çekilebiliyor. Bugün tartışmalarda görüyoruz bunu, çok sık görüyoruz. Bu kavramlar açık olmadığı için bir konuyu herkes, herkes istediği tarafa çekiyor. Çok yaşıyoruz bunu ve bunun e, bunun yanlışlan, bunların yanlışlanması, doğru doğru yolda nasıl yürüyebileceğini bil, bilmediğimiz için kimse bir şey diyemiyor. Sanıyor ki işte kimin kimin kafasında bu fikir var, öbürünün öbür fikir var ve fikirler çalış, çatışıyor. Bu çatışmadan da seyirci için doğru doğru sonuç çıkar. Hayır efendim, öyle doğru sonuç çıkmaz. Şimdi nedir sorusu neyi soruyor? Bir şeyin ne olduğunu soruyor. Yani bazı durumlarda bir şeyin tanımını soruyor.
Tanımla ilgili e, görüşler vardır. Tanımlar birkaç şekilde yapılabiliyor. İkincisi, bir fikrin kavramını soruyor. Nedir? Mesela adalet nedir? Adalet bir fikirdir. Adalet nedir? O fikrin içeriğini soruyor. Hak nedir? Hak bir fikirdir. İnsanların dünyaya kattıkları bir fikir. Adalet gibi, insan hakları gibi. O zaman da nedir sorusu bu fikrin kavramını soruyor. Nasıl bir, yani ne, ne kastediliyor bundan? Dolayısıyla felsefenin yaptığı bir iş de fikirleri kavramlaştırmak dediğim şeydir. Yani adaleti kavramına nasıl ulaşılabilir? Bunu yapıyor ve adaletle ilgili bir içerik bize sunuyor. Adalet şöyle bir şeydir diyor. Ya da hak nedir? Bakın, hak nedir sorusu sanki cevabı yokmuş gibi, her kafadan bir ses çıkıyormuş gibi düşünülüyor. Oysa hak, hak tanımlanabilir. Ama nasıl? Ben şu, şöyle bir yol düşünüyorum. Hak kimin hakkıysa, birinin hakkından söz ettiğimiz zaman yerli veya yersiz ona muhakkak verme, verilmesi, sağlanması gereken bir şey kastediyoruz. Bu yerinde olabilir, yersiz olabilir. Ama birinin bir şey hakkıdır diyorsak o muhakkak ona verilmesi, sağlanması gereken bir şeydir. Bütün bu kavramların bir, bütün bu fikirlerin, yani insan, insan dünyasında insanların kattığı fikirlerin kavramlaştırılması için bu çok önemli bir yoldur. Yani o fikirle ne kastediliyor? Adalet, adaletli davranmak için bunu bilmek gerekir. Adalet nedir? Birinin hakkını korumak için hak nedir bilmek gerekiyor. Üçüncü yaptığı bir işte ve daha başka belki işlerde yapıyor, gereklilikleri temellendirmek. Yani bir iddiada bulunuyorsak şunun yapılması gerekir dediğimiz zaman neden gerekir? O gerekliliği temellendirmek de felsefenin bir işidir ve başarılı ya da başarısız bir şekilde yap, yapıyor. Şöyle bir iddia vardır felsefeyle ilgili. Felsefede sorular kalır, cevaplar değişir. Hayır efendim, sorular da değişir. Yeni asıl filozofun yap, filozofun önemli yaptıklarından beri bir her filozofun yaptığı yeni sorular getirmektir. Problemden hareket ederek, yaşadığı dünyanın problemlerinden hareket ederek ama o tekliğinde aşarak yeni sorular getirmektir ve tabii ki bu sorulara cevap vermek, önce nereye bakabileceğini bularak cevap vermek.
İşte bu tür bilgiler, genel bilgiler sağlıyor bize felsefe. Tabii daha başka şeyler de ama en başta bize sağladıkları bu tür bilgilerdir. Ve bunları bilmeden, yani dürüstlük nedir bilmeden dürüst olup olmadığımız belli olmaz. Tesadüfen dürüst olabiliriz ama ya da saygı nedir bilmediğimiz zaman e, saygı e, düğmelerimizi kapatmak diye düşünebiliriz. Ya da güven ne olduğunu bilmeden e, güve, güvenilmez insanlara da güveniyoruz. Tabii ki yanılmak her zaman söz konusu. Ama kavramların bilinmesi, bu başka bir deyişle bu fikir türünden olan şeylerin kavramlaştırılması en önemli, hayata sağladığı en önemli şeylerden biridir felsefenin diye düşünüyorum.